Hz. Salih Peygamber. Semud kavmi ve Salih Peygamber. Bundan binlerce yıl önce Medine ile Şam arasında Hicr denilen bir yer vardı. Orada Semud isimli bir kavim yaşardı. Semud, Hazreti Nuh'un oğlu Sam'ın neslindendi. Ad kavmine mensuptu. Hazreti Hud'la birlikte İrem'den ayrılmış, Hicr'e yerleşmişti. Burada çoğalan Semud'un torunları önce bir kabile, daha sonra da büyük bir kavim olmuşlardı. Hicr şehri geniş ve bereketli bahçeler, yemyeşil tarlalar, uçsuz bucaksız arazilerle kaplıydı. Semud halkı orada köşkler, saraylar yapmışlar, kayaları oyup yıkılmaz ve çökmez evler kurmuşlardı. Allah Ad kavmi gibi onlara da güç, kuvvet ve zenginlik vermişti. Aradan uzun yıllar geçti. Bu müddet içinde şeytan Ad kavmi gibi Semud kavmini de kandırıp doğru yoldan çıkarmayı başarmıştı. Maddi gelişme ve zenginlikleri arttıkça Semud halkının azgınlıkları da artıyordu. Artık Allah'a inanmıyor, ona ibadet etmiyorlardı. Büyük kayaları yontarak yaptıkları dev putlara tapıyorlardı. Ataları olan Ad kavminin bu yüzden helak edildiğini unutmuşlardı. Öldükten sonra dirilip Allah'a hesap vereceklerini akıllarına getirmez olmuşlardı. Kendilerini zenginlik ve refahın seline kaptırmışlardı. Yazın düzlüklerdeki muhteşem konaklarında, kışın da dağlarda kayaları oyarak yaptıkları saraylarda zevk ve sefaya dalmışlardı. Allah nihayet iyice yoldan çıkan Semud kavmine Hazreti Salih'i peygamber olarak gönderdi. Hazreti Salih peygamber olduktan sonra kavmini etrafına toplayıp onlara peygamberliğini ilan etti. Ey kavmim! Allah'a dönün. Ondan başka ilah yoktur. Rabbinize isyan ederek yeryüzünde karışıklık çıkarmayın. Ben Allah'ın sizlere gönderdiği güvenilir bir elçiyim. Sözlerimi dinleyin. Bana itaat edin. Halkı Hazreti Salih'e sordular. Maksadın nedir ey Salih? Bizi atalarımızın taptığı putlardan vaz mı geçirmek istiyorsun? Hazreti Salih cevap verdi. Bu putlar birer taş parçası. Kimseye ne faydası olur ne de zararı. Kulluk sadece her şeyi yaratan Allah'a yapılır. Semud kavminin bir kısmı bu sözleri doğru buldular. Doğru söylüyorsun ey Salih, sana inanıyoruz dediler. Bunlar daha çok fakir, temiz ve iyi yürekli kimselerdi. Diğer zengin ve kötü huylu kimseler gibi büyüklenip kibirlenmezlerdi. Kendilerini herkesten üstün görmezlerdi. Ne var ki Semud kavminin zenginlikleri, güç ve kuvvetleriyle kibirlenip duran büyük çoğunluğu Hazreti Salih'e inanmadı.
Deve mucizesi. Salih peygamberi halkının büyük bir çoğunluğu yalanlayıp reddetmesine rağmen o yılmıyor, usanmıyordu. Hakkı anlatmaya şevk ve gayretle devam ediyordu. Ne zaman birkaç kişiye rastlasa onları Allah'a itaate çağırıyor, öğüt veriyordu. Hz. Salih'i inkar edenler ona bir yandan kızarken bir yandan da bu gayretine şaşırıyorlardı. Hz. Salih'i yıldırıp usandırmanın imkanı olmadığını anlamışlardı. Bu yüzden onu kendi haline bırakıp müminlerle uğraşmaya başlamışlardı. Yanlarına giderek onlarla alay ediyorlar, onları kızdırmaya, hayatlarından bıktırıp usandırmaya çalışıyorlar, hatta zaman zaman işkence bile ediyorlardı. Hz. Salih kendine iman eden bu insanları devamlı uyarıyordu. Ey müminler! Yeryüzünde bozgunculuk çıkaran, kibirlenip böbürlenen bu insanlara aldırış etmeyin. Beni dinleyin ve itaat edin. Söylediklerimi yaparsanız Allah sizden razı olur. O zaman nimetlerini çoğaltır, mallarınızı bereketlendirir. Konuşmalar bu minval üzerine sürüp gidiyordu. Semud halkının zulüm ve azgınlıkları her geçen gün artıyordu. Nihayet Cenab-ı Hak onlara bir ikaz olmak üzere susuzluk belası verdi. Bir kuyu hariç Hicr kentindeki bütün suları kuruttu. Bu kuyunun suyu bol ve halkın ihtiyacına da yeterliydi. Ama bağ ve bahçeleri sulamak için taşımak çok yorucuydu. Bu durum Semud kavminin canını çok sıktı. Huzurlarını kaçırdı. Çünkü o güne kadar hep nimet içinde yüzmüşler, hiç böyle bir güçlükle karşılaşmamışlardı. Başlarına gelen bu belayı Hazreti Salih'ten biliyorlardı. Onu halkın gözünde küçük düşürüp etkisiz hale getirecek bir plan düşünüyorlardı. Bir bayram günüydü. Halk her zamanki adetleri üzere şehrin meydanında toplanmış, şenliğe katılmıştı. Salih peygamber de bu topluluğu fırsat bilip onlara hakkı ve doğruyu anlatmaya başlamıştı. Bu sırada Semud kavminin ileri gelenleri tasarladıkları planı uygulamaya koyuldular. Hazreti Salih'e yaklaşıp şöyle dediler. Ey Salih! Sen iyi bildiğimiz birisiydin. Fakat sonradan değiştin. Saçma iddialar ileri sürmeye başladın. Senin bu halin olsa olsa sihre maruz kalışındandır. Birileri seni büyülemiş. Söylediklerinin farkında değilsin. Eğer gerçekten peygambersen bize mucize gösterirdin. Yapmanı istediğimiz şeyleri yapardın. Hazreti Salih onlara ne isterlerse Allah'ın yardımıyla yapacağını söyledi, istedikleri mucizeyi gösterebileceğini bildirdi. Bunun üzerine putperestler Hazreti Salih'ten şehrin dışındaki büyük kayanın içinden kızıl tüylü bir deve çıkarmasını istediler.
Bu istekleriyle Hazreti Salih'i zor durumda bıraktıklarını sanıyorlardı. Onun bu isteği yerine getirebileceğine hiç ihtimal vermiyorlardı. Hazreti Salih, müşriklerin bu isteği üzerine Allah'a yalvardı. Ondan yardım diledi. Kavminin beklediği mucizeyi gerçekleştirmesini istedi. Allah Hazreti Salih'in duasını kabul etti ve ona şu vahyi indirdi. Ey Salih! Kavmine söyle, o kayanın çevresine toplansınlar. Kayadan çok güzel, çok büyük bir deve çıkaracağım. Göğüslerindeki süt sağmakla bitmeyecek. Fakat onlara şartımı da bildir. Kuyunun suyundan bundan sonra 2 günde bir faydalanacaklar. Kuyuyu bir gün tamamen deveye bırakacaklar. Ertesi günü kendileri kullanacaklar. Göreceksiniz, bu deve onların tamamının içtiği su kadar su içecektir. Hz. Salih bu vahyi alınca rahatladı. Kavmine durumu bildirdi. Mucizeyi gerçekleştirdiği takdirde onlardan kendine inanmalarını istedi. Onlar da bu isteği kabul ettiler. Aslında ne Hazreti Salih'in kayanın içinden deve çıkarabileceğine inanıyorlardı, ne de devenin bütün suyu içeceğine, sütünün bitip tükenmeyeceğine. Bu sözler Salih'in yeni saçmalıklarından başka bir şey değil diyorlardı. Haber bir anda kulaktan kulağa yayılmıştı. Hazreti Salih'in kayanın içinden büyük bir deve ortaya çıkaracağını duymayan kalmamıştı. Şehir çalkalanıyordu. İnanan inanmayan herkes bu mucizeyi seyretmek için sabırsızlanıyordu. Şehrin dışındaki sözü edilen kayanın etrafında büyük bir kalabalık toplanmıştı. Bütün kent halkı oraya akın etmişti. Halk büyük bir heyecan içinde bekleşirken Hazreti Salih son derece sakin ve soğukkanlıydı. Önce abdest alıp halkın gözü önünde 2 rekat namaz kıldı. Rabbine uzun uzun dua etti. Derken sözü edilen kayanın büyük bir gürültüyle ikiye yarıldığı görüldü. Toz duman yatıştıktan sonra içinden son derece büyük ve güzel kızıl tüylü bir deve çıktı. Göğüsleri sütle doluydu. Şaşkınlık içindeki halkın arasına girip dolaşmaya başladı. Kadınlar sıra sıra gelerek deveyi sağıyor, evden getirdikleri kap ve tencereleri sütle dolduruyorlardı. Fakat devenin memesindeki süt hiç mi hiç eksilmiyordu. Herkes büyümüş gözlerle deveye bakıyordu. Derken deve kuyuya doğru yürüdü. İçine başını sokarak son damlasına kadar bütün suyu içti. Hazreti Salih'e inananlar haykırdılar. Salih'in sözü doğru çıktı. Salih'in sözü doğru çıktı. O Allah tarafından gönderilen bir peygamberdir. Bu olay üzerine halktan Hazreti Salih'e pek çok iman edenler oldu. İnanmayanlarsa susuyorlar, tek kelime konuşmuyorlardı. Bu apaçık mucize karşısında ne yapacaklarını şaşırmışlardı. Yine de iman etmiyorlar, herhalde Salih bize büyü yaptı diyerek inkarlarına bahane arıyorlardı. Boyunları eğik vaziyette oradan uzaklaştılar.
Putperestler deveyi öldürüyorlar. Artık deve Semud kavmi arasında yaşıyordu. Kuyunun suyunu bir gün o içiyor, bir günde halk içiyordu. Deve suyu içtikten sonra kuyunun başında duruyor, müminler gelip sütünü sağıyorlardı. Bu sütü hem içiyorlar hem de sütten mamül çeşitli yiyecekler yapıyorlardı. Müminlerin bu hayvanı görünce imanları artar, onu sever okşarlardı. Puta tapan müşriklerin ise kin ve öfkeleri alevlenirdi. Hz. Salih kavmine sık sık şu uyarıyı yapıyordu. Bu deve Allah'ın yeryüzünde bir delilidir. Onu öldürmeye kalkışmayın. Bırakın Allah'ın toprağında dilediği gibi otlasın. Eğer ona en ufak bir kötülük yaparsanız Yüce Allah'ın azabına uğrarsınız. Günler geçip gidiyordu. Müşriklerin deveye karşı kinleri arttıkça artıyordu. Fakat Hz. Salih'in sözlerinden korkup bir şey de yapamıyorlardı. Nihayet içlerinden kötülüklerle tanınan zalim, yalancı 9 kişi çıktı. Bunlar aralarında bir çete oluşturdular. Bir gece gizlice bir araya geldiler. İyice içip sarhoş olduktan sonra aralarında şöyle konuştular. Biz Salih'i ve devesini böyle bırakamayız. Onlar yüzünden bütün rahatımız kaçtı. Hepsinden kurtulmak için önce deveyi, sonra Salih'le çoluk çocuğunu öldürmeliyiz. Bu fikir hepsi tarafından benimsendi. Planlarını hazırladılar. Yine kalabalık bir gündü. Deve kuyunun başında su içmekle meşguldü. 9 kişilik caniler grubunun elebaşısı Kıdar isimli şahıs devenin yanına kadar sokulmuştu. Birden yayını hızla gelip deveye bir ok fırlattı. Deve can acısıyla bağırmaya başladı. Biraz debelendikten sonra cansız olarak yere uzandı. Toprağa ılık bir kan boşanıyordu. Hazreti Salih haberi alır almaz geldi. Deveyi bu halde görünce ağlamaya başladı. Artık kavminin sonunun geldiğini anlamıştı. O sırada müşriklerin ileri gelenleri, "Ey Salih, işte gördün, deveyi öldürdük. Eğer peygambersen haber verdiğin azabı getir de görelim" diye ona laf atıyorlardı. Hazreti Salih'in onlara cevabı şu oldu. Ey halkım, nedir sizin bu yaptığınız? Artık işiniz bitmiştir. 3 günlük bir vaktiniz kaldı. Birinci gün yüzünüz sararacak, ikinci gün kızaracak, üçüncü gün siyahlaşacaktır. Ondan sonra ise azap gelecek, sizi yerle bir edecektir. Bunları söyledikten sonra Hazreti Salih oradan uzaklaştı. Semud kavmini yok eden korkunç ses.
Semud kavmi devenin ölümüyle huzursuzluklarının son bulacağını sanmakta yanılmışlardı. Birden kendilerini daha büyük bir huzursuzluğun içinde bulmuşlardı. Hz. Salih'in sözleri herkesin kulaklarında çın çın ötüyordu. O sırada deveyi öldüren 9 kişilik katiller çetesi yeniden bir araya gelmişti. Daha evvel konuştukları gibi bu sefer de Hazreti Salih'i ve ailesini ortadan kaldırma eylemini planlıyorlardı. İşlerinden biri, Hazreti Salih'i öldürürsek kabilesi ve akrabaları bizden intikam almaya kalkar dedi. Bir başkası söze karıştı. Bu işi gece karanlığında kimseye görünmeden yapalım. Gündüzden de şehirden ayrılacağımızı, yolculuğa çıkacağımızı herkese duyururuz, kimse bizden şüphelenemez. Bu fikir beğenildi ve hemen uygulamaya konuldu. Caniler çetesi gündüzleyin herkese seyahate çıkacaklarını işittirerek yola koyuldular, şehrin dışına çıktılar. Bir yerde saklanarak suikast için uygun zamanı beklemeye başladılar. Hz. Salih'in evini kuşatan caniler eve girdiklerinde hayret içinde kaldılar. Çünkü içeride kimsecikler yoktu. Cenab-ı Hak onların hazırladıkları korkunç planı Cebrail vasıtasıyla Hazreti Salih'e bildirmiş, müminleri de alarak şehrin dışına çıkmasını emretmişti. Zaten gece yarısından sonra da Semud kavmi yerle bir edilecekti. Hz. Salih'in Hicr şehrinden ayrıldığı günün gece yarısından sonra Semud kavmi ansızın korkunç ve dehşetli bir ses duydular. Bu ses öylesine müthişti ki bütün müşriklerin kulakları sağır oldu. Korkudan ödleri patladı. Oldukları yere dizüstü çöküp kaldılar. Semud kavmini helak eden bu ses, yüksek basıncıyla onların kayalara oydukları evlerini de yıkmış, köşklerini ve saraylarını bile yerle bir etmişti. Ertesi günü Hazreti Salih Hicr kentine döndü. Görülen manzarayı ibretle seyretti. Yerle bir olan şehre bakarak konuştu. Ey kavmim! Hayatım boyunca sizden hiçbir ücret istemedim. Sadece hakkı duyurdum. Sizler bu hale düşmeyesiniz diye size nice nice nasihatlerde bulundum. Ama siz dinlemediniz. Bu azabı hak ettiniz diyordu. Bundan sonra Hazreti Salih 4000 kadar kendine inanmış olan müminleri de alarak Hicr şehrinden ayrıldı. Şam tarafına giderek orada bir kasabaya yerleşti. Tarihte hiçbir peygamber yerle bir edilen kavminin oturduğu bölgede bir daha oturmamış, başka yerlere hicret etmiştir. Hazreti Salih, Hicr şehrinin yıkılışından sonra müminlerle birlikte 20 sene kadar daha yaşadı. Nihayet 158 yaşında Rabbinin rahmetine kavuştu.